Selam çocuklar. Bugünkü deneyimiz ateşte patlamayan balon deneyi. Şimdi mumumuzu yakıyoruz. Bir tane balonumuzu güzelce havayla şişiriyoruz. İçine herhangi bir şey koymuyoruz. Sadece nefesimizle üfleyip şişiriyoruz ve mumun üzerine tutuyoruz. Normalde ne olur bu? Ve patladı, değil mi? Şimdi evet patladı. Şimdi ise yeni bir balonumuzu şişiriyoruz. Mumumuzu tekrar yakalım. Ve içine bu sefer su koyuyoruz. Az önceki balondan farklı olarak. Suyumuzu dökelim. Dibini iyice doldursun. Ve balonumuzu şişirelim. Evet, balonumuzu şişirdik. Dibinde su var. Işık da daha da çok belli olacak mum ışığına tuttuğumuzda ve balonu mumun ışığına, alevine koyuyoruz ve balonumuz çocuklar patlamıyor. Evet, bu deneyde suyun etkisiyle balonun patlamadığını gözlemledik. Şimdi balonu biraz yukarı kaldıralım. Yan tarafta suyun olmadığı taraftan bakalım mumun alevi tekrar patlatacak mı? Nasıl bir görsel şölen ortaya çıkacak? Evet, suyun olmadığı tarafa azıcık yaklaştırıyorum ve patlıyor. Evet, bu da hoş bir görüntü oldu. Bu deneyimiz burada bitti. Hoşça kalın çocuklar, iyi seyirler.